Herkese merhabalar, ben Melih Durmaz. Gebze Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği Hazırlık Sınıfı öğrencisiyim. Bu sene itibariyle okulda ve kulüpte ilk senemi tamamlamış bulunmaktayım. Sene içerisinde P E S Komite Sekreterliği görevini üstlendim. Bu görevin yanı sıra sene içerisinde gerçekleşen Green Energy, P E S Chat, Biyoenerji Eğitimi ve P E S Live canlı yayın serisinde aktif rol oynadım. Hatta canlı yayının bir tanesinde moderatörlük görevini üstlendiğimi de sizlere belirtmek isterim. Şimdi izninizle bu videonun çekiliş amacını sizlere açıklamak istiyorum. Önümüzdeki yıl için, önümüzdeki sene için, kulübümüz için P E S Komite Başkanlık adaylığını koyduğumu sizlere belirtmek isterim. Seçildiğim takdirde bu sene gerçekleşen etkinliklerin devamının getirilmesini temenni ediyorum. Buna ek olarak iş ve şirket gezileri, gezileri düzenlemeyi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayın, bu hayatınızı şekillendiren şey sizin seçimlerinizdir. Hayal kurun, hayal kurmaktan bir an olsun vazgeçmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.